Eûzü Besmele'nin faydaları hususunda kısa bir not, bir izahat yapalım. Eûzü Besmele kendisi Allah'a sığınmayı barındırdığı için bir defa Rabbimden koruma talebidir. Neyden koruma talebidir? Şeytandan, şeytanın verebileceği maddi ve manevi zararlardan ve şeytanların avaneleri haline gelmiş kafir cinlerin desiselerinden, oyunlarından, hilelerinden, vereceği her türlü iç ve dış zararlardan korunmaya yönelik bir sığınmadır. Bu vesile ile Eûzü Besmele ilk önce kişinin aklının korunmasına yardımcı olduğu gibi kalbinin korunmasına da yardımcı olur. Zihindeki gereksiz vesveseler, ayrıntılar, desiseler, varsanılar, sanrılar, zanlar veyahut kişiyi zarara götürebilecek basiretsiz ve ferasetsiz düşüncelere karşı bir koruyuculuk, bir temizlik sağlar. Bu vesile ile kaygı, korku, teslimiyet sorunu yaşayanlar, başkaları hakkında sürekli zan besleyenler, her şeye karşı şüphe ile yaklaşanlar Eûzü Besmele'yi çok fazla günlük okurlarsa bunlardan kurtulmaları büyük bir olasılıklardır. Allah-u Teala bu hususlarda cinlerin ve şeytanların aklı bozmasına Eûzü Besmele ile müsaade etmez. Kul da bu vesileyle Allah'a sığınmış, Rabbimin korumasına girmiş olur.